Arkadaşlar merhabalar. Zayıf asit ve bazlarla ilgili iki tane güzel soru var. Hemen birincisine bakalım. 25 derecede 0,1 molar 100 mililitre NH3 sulu çözeltisine sabit sıcaklıkta 100 mililitre saf su ekleniyormuş. Buna göre son durumda çözeltideki OH iyonu derişiminin zamana bağlı değişim grafiği hangisidir şeklinde sormuş bize. NH3 için de bazlık sabitini 10 üzeri eksi 5 olarak vermiş. Bir kere ilk yapmam gereken şey NH3 için bazlık sabitini veriyor. Zaten NH3'ün zayıf baz olduğunu biliyoruz. O zaman geliyorum NH3'e arkadaşlar. NH3'ten ne yapacağız? OH iyonuna geçiş yapmam lazım. Bu amonyak sulu tepkimesi önemlidir gençler. Bunu bilelim. NH3 H2O ile tepkimeye girdiği zaman ortama amonyum bir de hidroksit iyonlarını ne yaptı? Verdi. Görmüş olduğunuz gibi NH3'ten OH'a geçiş yapabileceğim. Şimdi bakıyorum arkadaşlar 0,1 molarlık bir çözelti varmış NH3 için. Bazlık değerinde 10 üzeri eksi 5 vermiş. O zaman ne yapıyorduk gençler? NH3'üm 0,1 molar. Başlangıçta şunlarım olmuyor. Bu sulu ortamda su beni hiç ilgilendirmiyor zaten. Çözünürlüğüne ben S kadar dersem bunlar da S kadar ne olacak? Gelmiş olacak. Ne yapıyorduk? S'ler olduğu zaman şu ihmal olacak. Çünkü 0,1'in yanında çok küçük bir değer bulacağız. Dolayısıyla gençler bazlık sabitini yazarken 10 üzeri eksi 5 eşittir dedim. Burada SS oldu. Baş katsayıları da 1 olduğu için üzeri 1 olacak. Artık yazmıyorum. S ile S'nin çarpımı S kare oldu. Bölü 0,1 yani 10 üzeri eksi 1. Buradan S'yi çektiğiniz zaman 10 üzeri eksi 3'ü bulursunuz. Yani başlangıçta 0,1 molar olarak başladı. Sulu çözeltisine attım arkadaşlar. Zayıf bir baz olduğu için ne oldu? Bazlık sabitinden yola çıkarak S'nin değerini 10 üzeri eksi 3 buldum. Buradan da bakın ne yapmış oldum? OH'ın derişimine geçiş yapmış oldum. O zaman geliyorum 10 üzeri eksi 3 ile bunlar başlayacak. Bakın hepsi görmüş olduğunuz gibi 10 üzeri eksi 3 molar. Fakat burada şu Denizli ve Edirne'de başlangıç yerine 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 vermiş. Dolayısıyla iki şıkkımı eledim. Şimdi ne yapacağım gençler? Şimdi soruya geliyorum. Dikkat. Bu çözeltim 100 mililitre mi? Evet. Ben buna 100 mililitre saf su mu ekliyorum? Evet. Yani eşit hacim mi ilave etmiş oluyorum? Peki eşit hacimde bizler ne yapıyorduk arkadaşlar? Eşit hacim ilave varsa hemen yazıyorum buraya. Derişimler yarıya iner diyorum. Yarıya iner. O zaman arkadaşlar bu OH için bulmuş olduğumuz iyon derişimi de ne olacaktır? 10 üzeri eksi 3 bölü 2 olacaktır. Buradan kaç gelir arkadaşlar bu? 1 bölü 2 0,5'tir. O da 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 alırsın. 10 üzeri eksi 3 de var. 10 üzeri eksi 4'e kadar inmiş olacak.
O zaman arkadaşlar 10 üzeri eksi 3'ten 5 çarpı 10 üzeri eksi 4'e iniş gerçekleşti. Şimdi geliyorum, bu eğriler nasıl devam edecek? Arkadaşlar ben buna ne ilave ettim? Su ilave ettim. Dikkat. Su ilave ettiğim zaman yoğun olan ortamım girenler mi oldu? Evet. Denge ne yapacak? Çoktan aza doğru kayacak. Yani ürünlere doğru kayacak. Bakın OH iyonları derişimi artış gösterecek. Dolayısıyla şu şekilde sabit gitmez. Azalma da olmaz. Artış olur ama hiçbir zaman başlangıcına ulaşamayacaktır. Doğru şıkkım bol olmuş olacak arkadaşlar. İkinci sorumuzda da 25 derecede 400 ml HX sulu çözeltisi ile 14,8 gram kalsiyum hidroksit katısı tam nötrleşmektedir diyor. Buna göre başlangıçtaki HX çözeltisinin pOH değeri kaçtır demiş. Burada da HX'in Ka değerini 10 üzeri eksi 8 vermiş. Kalsiyum hidroksitimizin de MA değerini vermiş. Şimdi MA'yı verdi. Gramı da burada zaten arkadaşlar. Hemen ne yapayım bakayım unutmadan. Kalsiyum hidroksitin mol sayısını gelin bulalım. 14,8 bölü 74. Buradan kaç gelir? 0,2 mol gelir. Şimdi anahtar kelime nerede? Şurada. Tam nötrleşme. Tam nötrleşmede ne yapıyorduk? Hidrojen iyonları sayısı hidroksit iyonları sayısına eşit olacaktı. Şimdi kalsiyum hidroksitin ben molünü 0,2 bulduysam hemen gel bunu arkadaşlar. Kalsiyum artı 2 tane hidroksit olarak iyonlarını ayrıştır. Hidroksit kaç gelir? 0,4 mol gelir. O zaman bu aynı zamanda tam nötrleştiriyorsa hidrojen iyonlarında mol sayısı 0,4 olacaktır arkadaşlar. Unutmuyoruz. Şimdi HX'im var. HX'im zayıf bir asit olduğu için geldim arkadaşlar. Bunu ne yapıyorum? İyonlarına ayrıştıralım hemen. Şöyle bu şekilde. Şimdi hidrojen iyonları sayısı mol sayısı 0,4'tü. 400 mililitre çiz üstünü 0,4 litre olur bu. M eşittir M bölü V'den arkadaşlar 0,4 bölü 0,4'ten kaç geldi? 1 molar. Demek ki başlangıç olarak 1 molarla başlattım bunu. Şunlar başlangıçta yok. Şimdi çözünürlüklerini bilmiyorum. S'ye S dedim arkadaşlar. Geldim. Şuradaki S'yi ne yapıyorduk hemen? İhmal ediyorduk. Şimdi asitlik değeri 10 üzeri eksi 8'miş. Eşittir dedim. S kare bölü 1 geliyor. Buradan da S kaç gelir gençler? 10 üzeri eksi 4 gelir. Bu S aynı zamanda nedir? Hidrojen iyonlarımın derişimidir gençler. Hidrojen iyonları derişimi 10 üzeri eksi 4 ise eksi logaritmasını alırsam pH'a ulaşıyordum. O da 4 oluyor. Bana pOH'ı sormuş. pH ile pOH'ın toplamı 14 ettiği için pOH'ım kaç gelecektir? 10 gelecektir arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur gençler. Bol soru çözmeyi unutmayalım, olur mu? Bir sonraki videolarda görüşelim.